Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün değişik bir tarifle karşınızdayım. Eğer normal mozaik pastalardan sıkıldıysanız bir de havuçlusunu deneyin derim. Öncelikle 10 adet orta boy havucum var. Bunları rendelemekle başlıyorum. Havuçlarımızı rendeleyelim. Bu şekilde şimdi bunları kavuracağız. Rendelediğim havuçlarımı tavama alıyorum. Üzerine 2 su bardağı toz şeker ilave edip suyunu güzelce çekene kadar kavuruyorum. Havuçlarımız güzelce suyunu çekip yumuşayana kadar kavurmaya devam edelim. Havuçlarımız daha sulu görüyorsunuz. Evet, bu şekilde havuçlarımız hazır. Şimdi ocaktan alabiliriz. 5 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağımızı ocaktan alabiliriz. 2 paket petibör bisküvim var. Bunları derin bir kaba parçalıyorum. Çok fazla ufalamamaya özen gösterelim. Büyük, ağza gelecek biçimde olsun. Evet, parçaladığım petibör bisküvilerimin üzerine kavurduğum havuçlarımı ilave ediyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, erittiğim tereyağı, 1 su bardağı iri kıyılmış ceviz. Burada tamamen size bağlı. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. 1 çay kaşığı tarçın, Ve yavaşça bisküvilerimizi ezmeden güzelce karıştıralım. Yavaş bir şekilde. Baton bir kalıba streç film yerleştiriyorum. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Harcımı sıkı bir şekilde kalıbıma yerleştiriyorum, bastırarak. Bu şekilde üstünü güzelce düzeltiyorum ve bastırıyorum. Üzerini de streç filmle kapatıyorum. Pastamızı buzlukta 2 saat dinlendirelim. Daha sonra kesmeye hazır. 2 saat sonra görüşmek üzere. Evet, pastam hazır. 2 saat buzlukta dinlendirdim. Şimdi sunum için alıyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.